Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızın okunması. İlçe Emniyet Müdürümüz Sayın Oktay Çelik'in konuşmaları, sunumu ve istatistiki veri paylaşımları, değerlendirmelerin yapılabilmesi için Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız ve İlçe Emniyet Müdürümüzün sahnedeki yerlerine teşrifleri.
Devletin temel hizmet alanı vatandaşların güvenliği, esenliği ve sağlığı. Biz de Maltepe ilçemizde vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için e, karasal alanda İlçe Emniyet Müdürlüğümüz aracılığıyla, deniz alanında ise Sahil Güvenlik Komutanlığımız aracılığıyla yoğun gayretler, çabalar göstermekteyiz. Yine emniyet asayiş alanına giren başka bir faaliyet alanımız ise Maltepe cezaevinde bulunan e, vatandaşlarımızın jandarma aracılığıyla e, güvenliğini yirmi dört saat esasına göre takip etmekteyiz. Tabii günümüzde yaşamın daha komplike hale gelmesi, teknolojinin artmasıyla birlikte e, özellikle gençlerimizi, çocuklarımızı her türlü e, bağımlılıktan uzak tutmaya çalışmaktayız. E, madde bağımlılığından gençlerimizi, çocuklarımızı korumaya arzu ediyoruz. Bunda polislerimiz, devletimizin güvenlik birimleri yoğun gayret gösteriyor. Ben salonun yoğunluğundan da görmekteyim ki vatandaşlarımız, muhtarlarımız, kamu kurumlarımız
Temel amaçlarımızdan bir tanesi de yaşadığımız bölgede güvenlik de dahil olmak üzere hepimizin birlikte bir iç barış içerisinde hayatımızı idame ettirmemiz. Elbette bir meslek insanı olarak her şeyden önce bir sağlam yapılı çevrede hayatımızı geçirmemiz ve böyle bir alanda yaşamamız bizim de önceliğimiz. Ve emniyetimizle birlikte zabıta teşkilatımızda ortaklaşa çalışmalar da yapıyorlar güvenlik açısından. Ama bunların daha önünde hep birlikte yapmamız gereken başka bir çalışma daha var. Bu çalışmada çocuklarımızın geleceği için yaşadığımız çevreye sahip çıkmamız. Dolayısıyla arkadaşlarımız Ve biz çalışma arkadaşlarımızla birlikte yapmaya çalıştığımız en önemli işlerin başında da çocuklarımızın daha güvenli ortamlarda yaşayabilmesini sağlamak geliyor. Hem sivil toplum örgütlerimize hem çalışma arkadaşlarımıza, emniyet teşkilatına çok teşekkür etmek istiyorum ortak işbirlikleri için ve duyarlılıkları için.
İşte <clears throat> vatandaşlarımızın evde kendi kendilerine ölmesi, yani cinayet değil, normal bir şekilde ölmesi, biz bir kısımda, yüzde üçlük bir kısımda millete ve devlete karşı mevzuatta bu şekilde geçtiği için söylüyorum. Bunlar da genelde iftira ve suç uydurma gibi konular. Biz İlçe Emniyet Müdürlüğü olarak bu demin karakollardaki ortalama sayıları söyledim. Bunların ne kadarını çözebiliyoruz? Biz saygıdeğer vatandaşlarımız bu suçların yüzde doksan yedisinin failini buluyoruz. Yani yüz tane suçtan sadece üç tanesi senede ortalama olarak faili meçhul kalabiliyor. Bunu düşünerekten kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Belli başlı suçlarla ilgili. Şimdi en çok muzdarip olduğumuz suçlardan bir tanesi, bizim için de ağır olanlar, evden hırsızlık suçları.